Kızlarda ergenliğin ilk bulgusu meme büyümesi. Meme büyümesi kızlarda o sekiz on üç yaş arasında başlamaktadır. Ortalama olarak da on buçuk yaşında meme büyümesi başlamaktadır. Meme büyümesi başladıktan sonra altı on iki ay sonra yaklaşık yani bir yıla yakın süre içerisinde kasık kıllanması başlar. Kasık kıllanması başladıktan erişkin kasık kıllanması haline dönüşmesi iki iki buçuk yıl sürmektedir. Meme büyümesinden yaklaşık olarak on iki on sekiz ay sonra da koltuk altı kıllanması başlamaktadır. Diğer taraftan ergenliğin en kritik aşaması olan e, adet görmekte e, meme büyümesinden sonra yaklaşık iki iki buçuk yıl sonra ortaya çıkmaktadır. Adet yani adet görme yaşı on yaşından önce adet görmesi bizim için erken adet görmektir. Mutlaka değerlendirmek gerekir. O on altı yaşından sonra kalan bir adet de geç adet demektir. Onun için on altı yaşına gelmiş hala adet görmemiş çocuklar mutlaka çocuk endokrin açısından değerlendirmek lazım.